Ronaldo hakkında birbirinden şaşırtıcı bilgilere geçmeden önce lütfen beğenip abone olalım. 15 yaşındayken kalbinde bir ritim bozukluğu tespit edildi ve lazerle bir kalp ameliyatı oldu. Eğer bu operasyon yapılmasaydı futbolu bırakmak zorunda kalacaktı. Kendine has antrenman rutinlerinde günde 1000 şınav yaptığı dönemler oldu. Uyku düzenine çok dikkat eden Ronaldo, her geceyi tek seferde uyumak yerine günde 5 kere 90 dakikalık uyku bölümleri halinde geçiriyor. Saha içindeki başarılarının yanı sıra marka anlaşmaları ve sosyal medya gücüyle milyar dolarlık bir marka haline geldi. Bir NBA oyuncusu kadar yükseğe zıplayabilen Ronaldo'nun sıçrama yüksekliği 78 santimetreye kadar çıkabiliyor. 2018 Dünya Kupası'nda 33 yaşında olmasına rağmen 38,6 km saat hızla koşarak turnuvanın en hızlı oyuncularından biri oldu. Beğenip kanala abone olup bir sonraki video fikrinizi yorum yazmayı unutmayın.